Herkese merhaba, merhaba. Evet, ben Tolgahan ve yanımda Süslü Soflu var, SAS.
ASS.
Evet, Soflu ile beraber bir izleyicimizin isteğini yine yerine getirmekteyiz. Rivengar, Rivengar yapın demişsiniz. Bot lane'de, alt koridorda, yani 550 yıllık combo zaten en az YouTube'da hani bizim bir 5-10 tane vardır. Toplamda da en az 10.000 tane video vardır böyle ama Soflu dedi ki bir daha yapalım, belki izlememiştir dedi. Ben de dedim ki kardeşim videoyu nasıl izlememiş olur? Geriye dönüp tekrar izleyebilir dedim. Orada birazcık kendi aramızda eğlendik, güldük falan yani. O zaman daha komikti tabii ama neyse. Videomuz başladı. Hepiniz hoş geldiniz. Let's go. Size bir tane TikTok izleteceğim arkadaşlar.
Gel gel. Şuraya şey.
Alev alev yanıyorum yangınlar. Soflu Ivern çekmiştir. Alev alev yanıyorum yangınlardayım. Evet. Co-op hayatta kalma oyunları falan. Öf. Bugün ne yaptım? O zaman onu da söyleyeyim. YouTube tayfaya da gelsin bu özleyen arkadaşlara. Bugün PlayStation 5'e tekrardan kurdum. Sistem hazır. Very coming soon hikaye oyunları Last of Us 2 ile en öncelikle %99 onunla başlayacağız. Ve devamında işte Res 8'di, şuydu buydu falan filan. Alev alev. Manita PlayStation'ı kurmuştur. Alev alev yanıyorum.
Alev alev yanıyorum yangınlarda.
Yangınlardayım. Yardım edeceğiz mi? Etmeyeceğiz. Aa kanka sen ne açtın ilk?
Yardım ya.
Ben ne açayım?
Ne açayım? Sen Q aç. Ben D açtım. Zıpla.
Kestiydik neredeyse ha bu arada. Ne yapıyor lan bu?
Kesmiştim zaten de kesmedi. Gel çalıya gel tekrar. E yok.
Kanka bir kere daha atlarsam kestim bu arada, onu da söyleyeyim.
Saniye geldi.
Bir tane daha atlamam yeterli şu an.
Alev alev.
SP 10 başı.
Ne ya? Yardım istiyor.
Gragas yardım istiyor.
Yok yok.
Red'e gitsenize. Akraba dayanışması görürüz değil mi? Emin Erden ve Tahsin Erden.
<laughs>
Kanka Lux base'e bak, base'e gidip gelmek yerine iki potunu birden bastı.
Dur dur ya yapmasak.
Çok ilginç.
Luksa luksa luksa.
Ben buna daldım ya.
O da oradan olur. Tamam şifa var şifa var.
Nope.
Aa.
Ay! Öyle çalışmıyor muydu bu?
Tamam tamam diğer çaldan atlayacağım. <laughs> Tamam diğer çaldan atlayacağım.
Tamam tamam. Mid ne? Mid geliyor çünkü buraya.
Bir şey olmaz ya ben hepsini al.
Kanka. Niye artık öl?
Bir tane vuracaksın ya.
Oh, Manita üstüme E vermiştir.
Gel gel. Alev alev.
Alev alev <laughs> yarı yarı.
<laughs>
<laughs> Ya YouTube tayfa, canlı yayın tayfa, özür diliyorum arkadaşlar ama Soflu hemen yayına girmeden önce ağzıma doladı şu alev alev yanıyorumu. Bu video bununla geçecek muhtemelen de yakında muhtemelen kurtulurum yani şu şeyden. Alev alev yanıyorumdan. La bu adam niye erkiyorsun? Hile mi lan bu adam? Bütün Q'ları tutuyor.
Ya nereye gidiyor? <laughs> Gelsene şuraya.
<laughs> Kanka adam her skill'i tutturuyor ya. Alev alev yanıyorum. Öldüm. Öldüm.
Şifa attım şifa attım.
Ölmemişim. Ölmemişim.
Aa, iki kere zıp takılabiliyor mu buna? Aa, iki kere Jinx tuzağına nasıl basabiliyorum ya? Alev alev. Tamam tamam yeter hadi. Daha Alev alev şarkısını bir daha söylersem video biter.
<laughs> Bak bekle. Dur, yapma.
Tamam. Aldım bu arada, bir şey değil mi?
Ya bekle, 3 bile değilsin ya. 3'sün tamam.
Uy! Uy! Ya Lux. Tamam sal. Sal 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 sal. Allah geliyor.
Bir şey yapamaz.
Geliyor. Gelemiyor.
Valla.
Alev alev yanıyorum.
4 saniye. Dur önüne geçeyim. Q atmasın. Q atmasın. Dur da Q atmasın.
Yangınlardayım. Atsın kardeş, kaç yazar ya?
Tamam bana atsın. Bana atsın diyor.
Devam. Gragas bizdenmiş, tamam sıkıntı yok.
<laughs> Devam diyor. <laughs>
<laughs> Buna buna buna.
E yok, E yok, E yok. 70.
Tamam tamam.
Akrabalar ejder yapıyor. <laughs>
<laughs> Tahsin Erden ve Emin Erden. Muhteşem ikili. İki akraba. İven şey neydi onun adı ya?
Oo, milyon atladın.
Aha.
Milyon atladın. Oradan buna atladın.
Oha!
Atla atla.
Kestik. Kanka ki.
Ya ya kesmedi kesmedi.
Aa, kule.
Şifa. Bana vursun, bana ölmesin.
Yiyorsa gelsin. Yiyorsa gelsin.
Kimsiniz lan? Kimsiniz?
Puh, uy. Acaba. Acaba. Uy.
Atla. Tamam o kadar o kadar.
Yırtıl dedim. Aa! Kestim Word.
Ee.
Keşke ölmeseymişim. Lee Sin'i falan da keserdik ya. Sen yaşayacaksın değil mi orada? Oo! Yalnız
Yazık kafana.
kardeşim get wrecked deniyor buna Türkçe'de.
<laughs>
Get wrecked deniyor.
Oğlum adamın gözünü tutturdum ya. Adam tutturamıyor.
<laughs> Hayır, adam flash predict attı orada. Furkan Taşkıran isim soy isim player.
Hayır ya. Bilerek yapmadı ya bunu.
Evet. Hayır, tamamen bilerek yaptı.
Oğlum ne oldu lan biraz?
Şuradan bir free kill'imi çökeyim ben. Alev alev yanıyorum. Yangınlardayım. Tam burada bekleyek ya. Bu totem içeride mi gerçekten? Emin misin? Bir çıksana.
İçeride içeride.
Çalıdan bir çıksana.
İçeride. Eminim içeride. İçeride içeride. <laughs> İçeride işte.
Değil değil. <laughs> Değil ki.
İçeride görmedin mi?
Gözük kalk. Aa, içerideymiş.
Oğlum nasıl?
Gel gel. Öldü kanka bu.
Puh. Oh. Mük team geldi la. Kuleye atlanıyor mu? Atlanıyormuş. Aa! Soflu!
Elini indir, hareket yapma.
Soflu! Ya!
Ya ne yapayım kanka, E de verdim.
Eğleniyordum zıplayarak ya. Kesersin. Bir şey diyeyim mi? Aç ultiyi kes.
Hı.
Kestim kestim. VS at, VS at, VS at. Kanka VS atmazsan ayıp yani gerçekten. Kestin onu hadi.
Lan Gragas geldi, kestik zaten.
Gragas KS atmasın, sen kes. Ya.
Oh! Adam öldü lan.
Gragas biraz kötü galiba. Evet, adamlar ultilerin.
Oo, benim şeye bak, benim hareketlere bak, benim hareketlere bak. Hop önüne geçireyim mi? Geçmedi.
Kanka kestim. İzle. Oh. Oh temiz. Ezkil. Kanka.
3, 2, 1.
Ya artık şu Q'yu.
Aha.
Kaç saat sürdü ya? Allah Allah. Q mu vuruyor ya bu adam ilk? İzle.
<laughs>
İzle kardeşim.
Çalı çalı.
Selamun aleyküm.
Al buraya çalı.
Oy. Oy. Oy, fenalık mıyım neyim ya?
Vay be. <laughs>
Fenalık mıyım neyim ya? Hiç orman morman umurumda değil tabii ki. Aa.
Geri basar.
Ne yapıyor lan bu? Aha, Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin.
Adam öldü lan.
Var mı çiçeğin? Oha, tek yedi adam.
Şurada bir adam var.
Burada burada.
Ha mavi.
Değil mi?
Ben maviyi kesemeyeceğim ki, nasıl keseceğim? Ha, işaretledim, alsana, ben de alacağım.
Aa!
Da, şey yok, şey yok.
Oh, ben alırsam sana da gelecek kanka.
Ya,
Sen burada dur. Ah.
geldi geldi. Oo.
Ya. Oy! <laughs> Plaja bak. <laughs>
<laughs>
Ay ay. Çiçek çiçek.
Al al al.
Bir tane daha aç. Hay.
Al işte enayiye bak ya.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, easy. No stress. <laughs> Jinx sandalyeden mi düştü sorsana diye. <laughs> Harbiden bu arada klavyeye takır tukur abandı orada. Aha!
Ne?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Kanka.
Atla. Ah be.
Oh be.
Ya şimdi ben koyacaktım bir 7 saniye sonra.
Oh. Oh. <laughs> 7 saniye aynen. 7 saniye de beklerdik. Kaç KNK? Dur bakayım kaçacak mı? Atmayacağım ama ulti. Vay, kaçmıyor ha.
Aa kaçmıyor. Dur sakin ol.
Demek öyle. Demiştim. Ben dedim kardeşim. <laughs> Ben dedim. Demiştim X'de.
Aa topla topla penta var, topla penta var.
<laughs> Nerede nerede?
Üstten üstten üstten.
Hemen hemen hemen.
Dur yanıma yanıma yanıma. Hey arkanda adam var. Arkanda dönme, adam var.
Bu ne la?
<laughs> Adam.
Ne yapıyor bu? Bu kim? Vuramıyorum adama.
Lan vurursun vurursun.
Devam devam.
Alev alev yanıyorum.
Kimse yok. Oğlum nereye gitti bunlar? Aa, Viego duman açtı. Kesin burada ya. Yok, bulamadık. Bu arada 0.0'da tek attım Jinx'e az önce. Birinize sürpriz hazırladık.
Jinx mi? Atla.
Ölmedi.
Öldü.
Aa güzel, öldü. Az vurdum ya la. Ebedi bitmedi hala. Bir kill lazım. Jinx'i alayım şuradan bir yol üstü.
Dur dur.
Tamam. Yol üstü. Tamam. Bir base, bir base. Oğlum alamet artı hanım. Ne oluyor şurada, ne oluyor?
Adam öyle.
Ne blok yedim ya. Var mı çiçeğin?
Çıkmam zaten.
Lan nasıl onda kaldı o ya? Bitirme ya. Bitirme oyunu, bitirme. Jinx sana birazdan tek atacağım. Bana saniyesini söyler misin KNK? Dur bakayım, yazarsa bakacağım kaç. 00 yani 001 mi oluyor artık? Ne oluyorsa onu deneyeceğim. <laughs> Kanka heal meal basıyor. Ya 00 değil. Kaç saniye?
Bir falan herhalde.
1 değil, yok 1 değil. 0 ha, 0.5 ne?
0.1 falan işte. Ay! Ay ay ay.
O ne?
Beni kesiyor, beni kesiyor, yardım et.
Kanka bu adamı vuramıyoruz ya, bir şey yapıyor. Büyü yapıyor.
Tamam şimdi vurabiliyor, şimdi vurabiliyor. Yürü.
Hayatında ilk kez mi iyi oynuyorsun?
Ay ay bilsin bilsin.
Evet. Merak ettim kaç sene? Lux bu Jinx söylemiyor. Sana kaç sene tek atacağım söyler misin? Lux'ta deneyeceğim. Belki Lux şey yapar, söyler. Kaç sene?
<laughs> Sosyal deney.
Merak ettim de söylemiyorlar ki. <laughs>
<laughs> Sosyal deney çekiyoruz ya.
Harbi sosyal deney oldu. Lux da söylemiyor. Ya çok ayıp ama arkadaşlar yani. Karşınıza bir Rengar geldi de bu kadar kastıysa söyleyin, ne olacak? Jinx bana söylemiyor. Jinx'e bir daha tek atacağım.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Jinx.
Hatta.
Ya!
Allah.
Zıplamamı flashladı.
Alev alev yanıyorum yanıyorum.
Burada. Kanka bir çim anlatsana şuraya. Şuraya da.
Tanklıyorum gel gel tanklıyorum. Çimen yok, çimen yok. Ay mouse takılır.
Yok mu? Tamam, çimen burada var ya.
Var çimen geliyor.
Tamam.
İçine gir kanka. İçine girince vurabiliyorsun.
Ha öyle mi? Kanka bilmiyordum ya. Tamam tamam.
<laughs>
Öğrendim tamam. Dışarıdan yemiyor onu. Okey. <laughs> Çarpatacaktı, atamadı. <laughs> Gülüyor bir de çakal.
Geldim geldim.
Lux saniye söyle. Kanka FF'i verelim mi? Bu arada ben veririm.
Aa, veririz.
Oğlum çok iyiydi bu. Kaç saniye? Söyle oğlum ya.
Söyle FF. <laughs> Söyle FF.
Söylersen FF vereceğiz. Söylerse verelim.
Tamam. Sana yol çizdim.
Kanka zıplayacağım. Bir de minyon çeksene şuraya. Ha.
Ya bundan nasıl
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. <laughs> Lee'yi de tekledim.
<laughs>
Kanka söylemedi. Söylese verecektim FF'i. Söyleseniz verecektim.
Ben verdim evet.
Ha, ver ver. Ben de verdim. GG. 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 <laughs> Evet. 10 numara 5 yıldız bir oyun. Adamsınız diye bir de. Arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. Birazcık keyif aldınız. Videoyu beğenmeyi, anladığınız olayları. Alev alev yanıyorum, yangınlardayım arkadaşlar. İzleyicilerin beyni atınca ben alev alev yanıyorum, yangınlardayım. Hadi görüşürüz.
Sende kaldı isyanlardayım. Rabbim seni bana vermiş hediye. Aldılar seni benden ne diye? Aldılar seni benden.